Çöllere gül sermiş bahtsız bedevi, Yolunu bilmeyen Mecnun gibiyim. Uğruna ömrünü vermiş bitevi, Mısrası yarımca şiir gibiyim. Ne huzurlu gönlüm ne de var telaş. Uykusuz gecelerim gözlerim ataş. Meçhule gidiyorum sinem pür telaş. Vuslatına susamış Yusuf gibiyim. Hayat bir deryaymış, dünya bir harap. Eller gül oynaya ben dertle bitap. Vuslata az kalmış gönlüme hitap. Dermanı arayan hasta gibiyim. Bir ben, bir hayal var serzenişimde. Her yanım yaralı, yoktur eşimde. Kendi kendimle kavga her işimde. Zulmete karışmış rüya gibiyim. Gönül telim titrer, ne gam ne sevinç. Yoluma düşen taş, kadermiş, ilginç. Meçhule yürürüm içimde bir hiç. Yıkılmış duvara yama gibiyim. Her sözüm bir eksik, her mevsim güzün. Bir ben var içimde, dışı hep hüzün. Sen diye dökülen gözümdeki gün, mazide kaybolan izler gibiyim.